Eh. Ah!
Tek mi çift mi söyle. <laughs>
Yapma lan şunu.
Ya bak tamam anlıyorum havalar sıcak ama bu serinlemek için iyi bir yöntem değil ki.
Yahu annem yine pantolonumu bıraktığım yerden alıp bilinmeyen bir yere koymuş. Ben de protesto etmek için giymedim bu sabah.
Ayrı evlerde yaşamamıza rağmen benim kıyafetlerime bile karışıyor. Sen burnunun dibindesin, alış artık.
Yok arkadaş, buraya kadar. Bundan sonra onun alışması gerek. Çünkü pantolonuma karıştığı her gün pantolon giymeden çıkacağım evden.
Abi iç çamaşırlarına da karışsa ne olacak?
Onları da giymeyeceğim.
Oo. Bak, Bostancı halkı zaten annemle aynı semtte yaşadığı için yeterince bezgin. Bir de seni böyle görüp intihar etmelerine sebep olma bari.
Yok arkadaş, bu pantolon meselesini çözmek gerekiyor. Ya acınacak haldeyim be.
Bence sen değil, seni böyle görecek olanlar acınacak halde. Şöyle bir mağazanın önünde dur da sana bir pantolon alayım.
Yahu acınacak halde derken şu halimi kastetmedim. Pantolon ararkenki halimi kastettim.
Ben bir çare biliyorum.
Neymiş?
Akşamdan ayağında pantolonla yat.
Her sene Çetin'in doğum gününü annem yapıyor. Bir kere olsun, hayatımda bir kere olsun ben yapmak istiyorum.
E tabii Ececiğim, bu senin en doğal hakkın.
Müsaadenizle burada yapmak istiyorum.
Ay ne demek müsaade, harika olur. Dükkan senin.
Böyle arkadaşları çağıracağız. Canlı müzik filan, ne bileyim, kendi çapımızda eğleneceğiz işte.
Ay çok güzel olur.
Yalnız bunun için iki şartım var.
Neymiş?
Birincisi, Çetin'in bundan hiçbir şekilde haberi olmayacak. Çünkü sürpriz.
Tamam. Tam zamanında söyledin.
Kusura bakmayın efendim, biraz geciktim. Ofiste halledilmesi gereken işler vardı da.
Ayol ne kusura bakacağım. Ağam şahım bir iş yok ki burada.
Ee, Ece, sen ne yapıyorsun burada?
Ben?
Hı.
Ben alışverişe çıkmıştım. Oradan dönerken buraya da uğrayayım dedim. Hem zaten istediğim zaman gelebilirim. Ben burada çalışıyorum müdür bey.
<laughs> Hay Allah, ben unutmuşum, doğru ya. Ee, siz bir şey mi konuşuyordunuz, böldüm mü?
Ay, evet Çetin'cim, yani kadın kadına bir şey konuşuyorduk.
Doğru, affedersiniz. Siz konuşmanıza devam edin, ben zaten mutfağı bir kontrol edeyim.
Evet, ikinci şartın neymiş?
Biliyorum bunu kabul etmeyeceksiniz ama müzik, ekstra gibi şeylerin parasını ben vermek istiyorum. Şunu alın lütfen.
Ay yo, bunu hayatta almam. Ay yok yok, sakın çıkarma, görmemiş olayım. Bunu kabul edemem.
O zaman ben de başka yere giderim. Çünkü eğer bunu vermezsem doğum günümü kendim yapmış gibi hissedemem. Tam bir yıldır Çetin'e harika bir doğum günü yapmak için bu parayı biriktiriyorum. Lütfen alın. Ne olur.
Tamam tamam peki, dükkan senin zaten kızım yani. Tamam hadi alırız alırız.
Tamam.
Hadi.
<laughs> Teşekkürler.
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.